Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kitabımın denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 18. denemeye. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Bakalım ilk soru nasıl değerli arkadaşlarım? Bakalım nasıl bir soru sizlere hazırlamışım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi zamana ve mekana tarih olarak değerlendirilebilir? Tarihsel araştırmaların daha kolay ve rahatça anlaşılabilmesi için sınıflandırmalar yapılmıştır. Bu sınıflandırmalar zamana, mekana ve konuya göre üçe ayrılmıştır. Sizden iki tane istemişim değil mi? Zaman ve mekan olacak. Tek bir şey istememişim çünkü ÖSYM'de işinizi zorlaştıracak. Orta Asya Türk tarihi. Zaman var mı burada? Hayır. Mekan var ve konu var değil mi? Bunu geç. Orta Çağ. Anahtar kelimelerimizi hatırlayalım. Zamana göre tarihte çağ, yüzyıl, devir ve dönemdi değil mi? Bunlardan biri varsa zamana göre tarihtir. Çağ var mı? Var. Avrupa tarihi ne oluyor? Avrupa mekan oluyor. Cevabımıza ulaştık. Anadolu sadece mekanı vermişim sizlere. Dinler sadece konuyu vermişim. Sanayi devrimi sadece konuyu... Pardon. Devrim devrim. Zamanı vermişim. Cevabımız B şıkkı. Hadi bakalım. İkinci sorumuz. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Orta Çağ dünyası ile ilgili. Orta Çağ dünyası ile ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? İpek yolu için çatışmalar yaşanmıştır. Doğru mu? Doğru. Bizans, yani şöyle örnek vereyim. Bizans, Göktürk, Sasaniler bu yol için savaşmışlardır. Yeni Türk devletleri kurulmuş mu değerli arkadaşlarım? Kurulmuş. Hangi olaydan sonra? Kavimler göçünden sonra. Yüzyıl savaşları yaşanmış mı? Yaşanmış. Ne zaman başlıyor hocam? 1337 yılında başlıyor. Ne zaman sona erecek? 1453 yılında. Coğrafi... Oho, bunu burada bırak. İngiltere'de Magna Carta Sözleşmesi imzalanmıştır. Demokrasi yolunda atılan ilk adımdır. Tarihimiz 1215 yılı değerli arkadaşlarım. Ancak coğrafi keşifler Orta Çağ'da değil, Yeni Çağ'da yaşanan bir gelişmedir. Biliyorsunuz ki İstanbul'un fethinden sonra önemli ticaret yolları Osmanlı denetimi altına girmişti. Ve bu devletler artık yeni yolları bulmaya yönelmişlerdi. Ve bu iki devlet İspanyol ve Portekizliler olacaktır. Coğrafi keşiflere öncülük eden devletler. Üçüncü sorumuz. Türk İslam sentezini başlatan Karahanlılar ile ilgili yapılan değerlendirmelerden hangisi doğru verilmiştir? Doğruluğu sizden istemişim değil mi? Dandanakan Savaşı ile yıkılma sürecine girmiştir. Bu devlet Karahanlı değil Gaznelilerdir. Bunu geç. Nizamiye Medresesi'ni inşa etmişlerdir. Bağdat'ta açıldı. Bunlar Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Bunu da geç. El-Biruni himaye edilmiştir. Bunu bırakacak mısın? Bırakmayacaksın. El-Biruni himaye eden Gazneli hükümdarı Sultan Mahmut'tur. Uygurların etkisi altında. Bunu bırak. İlhanlar tarafından yıkılan Abbasilerdir değerli arkadaşlarım. Ayrıca İlhanlar Kösedağ Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'ni de yenmişlerdir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Karahanlılar eski Türk geleneklerini devam ettirmişlerdir. İkili teşkilat en güzel örnek.
Dördüncü sorumuz şöyle. Buna göre Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisi olmuştur? Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda çalışmalar yapmıştır. Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. İkinci Beyazıt bunlara son verecek değerli arkadaşlarım. Hamitoğulları 1. Murat döneminde Osmanlı'ya altın yoluyla katıldı. Karesi'yi bırak. Dulkadiroğulları 1. Selim döneminde Turnadağ Savaşı sonucu Osmanlı topraklarına katıldı. Saruhanoğulları nerede kurulmuş? Manisa ve çevresinde. Cevabımız Karesioğulları olacaktır. Hangi dönem? Orhan Bey dönemi. İlk çalışmayı o başlatıyor. Beşinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekleyen niteliktedir? 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin güçlenmesiyle birlikte Safeviler bunun önüne geçmek için faaliyetlerde bulunmuşlardır. Celali isyanları Safevilerle alakalı değil. Celali isyanları biliyorsunuz ki vergiler yükselince, bununla beraber tımarlar haksız yere dağıtılınca ortaya çıktı. Suhti isyanları medrese öğrencilerinin çıkarmış olduğu isyanlardır. Safevilerle ilgili değil. Şahkulu isyanını bırak. Hicaz su yolları sorunu şimdi Hicaz su yollarının sıkıntısı ilk Fatih Sultan Mehmet döneminde başlıyor. İkinci Beyazıt döneminde savaşa sebep oluyor. Yavuz Sultan Selim döneminde zaten Memlükler ortadan kaldırılacak. Baba Zurnun isyanı Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkan ayaklanmadır. Cevabımız Şahkulu isyanı olacaktır. Antalya ve çevresinde çıkarılmıştır. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdaki miri topraklardan hangisinin gelirleri padişahın eşi, annesi ve kız çocuklarına ayrılmıştır? Osmanlı Devleti'nde topraklar miri ve mülki olarak ikiye ayrılmıştır. Miri ne demekti hocam? Miri devlete aittir. Mülki kişiye ait. Paşmaklık cevabımız. Ocaklık kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılır. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere, mukata gelirler direkt hazineye aktarılır. Arpalık emekliye ayrılanlara, cevabımız paşmaklık olacaktır. Geldik diğer soruya. Söz edilen olay aşağıdakilerden hangisidir? Bu belge ile padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmış ve ayanların varlığı tanınmıştır. Bu belge Magna Carta ile benzerlik gösteriyor. Dikkat edin. Tanzimat, hukuk üstünlüğünden kesin olarak bahsedildi. Sultan Abdülmecit dönemi. Kanunname-i Ali Osman, Fatih Sultan Mehmet Han tarafından getirilen kanun. Padişahın yetkileri çok güçlendi. Islahat fermanıyla gayrimüslimlere geniş ayrıcalıklar tanındı. Senedi ittifakı bırak, meşrutiyetin ilanı ile Osmanlı'da rejim değişikliği ilk defa yaşandı. Mutlak monarşiden meşruti monarşiye geçiş sağlandı. 2. Abdülhamit dönemi. Cevabımız 1808 yılında gerçekleşen Senedi İttifak olacaktır. 2. Mahmut. Geldik diğer soruya. Trablusgarp Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin Rodos ve 12 adayı geçici olarak İtalya'ya bırakmasındaki en büyük sebep ne olmuştur? İtalya ile birlikte hareket etmek istendi. Hayır. İtalya hiçbir zaman Osmanlı ile birlikte kolay kolay hareket etmez. Çünkü çıkarları devam eder. İngiltere'den çekinildi. İngiltere'den herhangi bir çekinme yok değerli arkadaşlarım. Siz olayı coğrafi konum olarak değerlendireceksiniz.
Yunanların işgal etme girişimi. Bunu bırak. Almanların baskısı. Almanların baskısıyla alakalı bir şey yok burada. Ne dedim ben sizlere? Coğrafi konuma göre gittim. Rusların Boğazlara inme girişimiyle alakalı bir durumdan bahsedemeyiz ki zaten savaş öncesi Ruslarla İtalyanlar arasında Rakoniki Antlaşması yapılmıştı. Cevabımız Yunanlıların işgal etme girişimi olacaktır. Yunanlılardan çekinildiği için ve topraklarını koruyamadığı için geçici olarak İtalya'ya verildi. Geldik diğer sorumuza. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük ederek Albayrak, Hadisat ve Löpays gibi gazeteler çıkaran Milli Varlığa Yararlı Cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Trakya Paşaeli Rumlara karşı savaştı. Cafer Tayyar'ı unutma. Kilikyalılar Çukurova ve bölgesinde Fransız ve Ermenilere karşı. Milli Kongre Cemiyeti Doktor Esat Işık'ı unutma. İlk defa Kuvayi Milliye teriminden bahsetti. Milli Kongre basın yayın yoluyla işgalleri duyurmaya çalışıyordu. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk doğru cevabımız. İngiliz muhipleri İngiltere'nin himayesini isteyen kişilerdir. Cevabımız Şark vilayetleri yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olacaktır. Diğer sorumuz. Yaşanan gelişme sonucu TBMM'yi davet eden İtilaf Devleti hangisi olmuştur? <clears throat> Birinci Yunan Savaşı sonrasında toplanan Londra Konferansı'na TBMM doğrudan davet edilmediği için katılmayı reddetmiştir. Yunanistan davet edemez çünkü savaş halinde. İngilizler yeni bir devletin kurulmasını istemiyorlar. İtalya'yı bırak. Fransızlar politika değişikliğine ne zaman gidecekler? İkinci Yunan'dan sonra. Ruslar zaten TBMM'nin müttefiği. Burada SSCB'den bahsediyoruz bu arada. Çarlık değil. Cevabımız İtalya olacaktır. Ben buraya yıldızı attım. İnşallah çıkar da yaparsınız. 11. sorumuz. 1950 yılında yapılan seçimler sonucu 27 yıllık CHP iktidarına son veren parti hangisi olmuştur? Cevabımız Adnan Menderes önderliğinde kurulan Demokrat Parti olacaktır. Adalet Partisi 1965 yılında tek başına iktidar olacaktır. Milli Selamet Partisi Necmettin Erbakan'ın kurmuş olduğu partiydi. Millet Partisi Fevzi Çakmak önderliğinde kurulan partidir. Anavatan 1983 yılında iktidara gelen partidir. Biz buna ANAP diyoruz. Lider Turgut Özal. Cevabımız Demokrat Parti olacaktır. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.